Selam herkese beyaz sevenler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğulcan Kesendemir. Aslında Esendemir. Ama neden Kesendemir olduğumu bilmiyorum. Ben ilkokulda yavşak arkadaşlarım dalga geçerlerdi benimle. Oğulcan Kesendemir, panda, solucan, bozayı. Lan insan bir panda der mi bir sırf beyazım diye? Der mi? Hepinize merhaba. Uzun bir süre oldu sizlerle görüşmeli. Yaklaşık iki aydan beri YouTube'da değilim. Neden değilsin derseniz ben İş dünyasına atıldım, çalışmaya başladım. Bununla ilgili de mükemmel bir video hazırlayacağım. O da çok yakında sizlerle olacak sevgili Müslüman kardeşlerim. Bugün yalnız mıyım? Değilim. Asla. Hiçbir zaman yalnız olmadım. Arkamda sizlerin desteğiyle, Cenab-ı Allah'ın imanıyla kalbimde buradayım. Şimdi bu videomuzda ülkemizin malum hakimsiniz Corana virüsü. Bu videomda da çok sevdiğim bir tane kardeşim var. Onu konuk aldım. O da beni kırmayıp geldi. Allah razı olsun. Hüseyin Sakarya, buyur gel kardeşim gel. Evet Hüseyin Sakarya geldi. Bakın bu çocuk benim bir önceki videom.
Selamlar herkese. <laughs> Kardeşim.
Evet Hüseyin geldi. Merhaba. Kardeşim hoş geldin. Korona ama olmaz, ölürüz, dur.
Ee, korona morona.
Heh.
Eyvallah eyvallah. Bak kanala davet ettiğin için kardeşim çok teşekkür ederim.
Milli. Ne demek? Ne demek? Ben de bir kanal sahibiyim.
Vallahi memnun oldum ya birader. Ne oluyor ya?
Kanalım var.
Bir ünleniyoruz mu?
Evet ben. Huu, ünlü wow.
<laughs> Parayı kıralım ya.
Evet arkadaşlar, sponsor olmak isteyenler için iletişimimiz aşağıda. Şimdi bu çocuk...
Ne konuşacağız kardeşim biz ya burada? Sen beni niye davet
Bak önce benim bir şey demek istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum ben. Şimdi sevgili Hüseyin kardeşimi herkes bilir.
etmeye çalışıyorum?
Bilmeyenler için anlatayım nereden biliyorlar için. Bir önceki e, Oğulcan'la Mutlu Dakikalar bir ve ikiyi izleyen sevgili insanlar bilir. Benim küs olup sonradan barıştığım çocuk bu işte. Bu işte o. Ama barıştık, şimdi geldik bak burada video çekiyor size. Ya korona mısın?
Ne demek lan bu? <laughs>
Ülkemizde güncel rakamlar gerçekten çok uçtu. Yani ben geldiğimde bu kadar yoktu korona. Hüseyin Bey, işte evden geldim.
Sen nereden geldin ya? Ha tamam.
Evet. Şimdi Hüseyin kardeşimden güncel rakamları alabilir miyiz korona hakkında?
Vallahi kardeşim geçenlerde bir on iki e, yaşlı hastamızı kaybetmişiz. Allah rahmet eylesin hepsine.
Abi.
E, diğer sonuçlar dokuz yüz geçti diye biliyordum. dokuz yüz kaç sen biliyor musun kardeşim?
dokuz yüz yirmi bir diye okudum ben sabah ve toplam totalde de yirmi bir cenazemizin olduğu söyleniyor.
İnşallah tez zamanda bunun şifası falan bulunur inşallah. Bu illetten kurtuluruz diye umuyoruz.
Sence güzel kardeşim, doğa bizden intikam mı alıyor?
Bence yüzde yüz, yüzde yüz yani. Şöyle bir şey var değil mi? Hani insandan, hani insandan şey olunca hani soyutlanınca o doğa daha güzel durmuyor mu birader?
Evet.
Yani daha kendini temizlemeye daha vakit buluyor değil mi?
Gerçekten temizliyor. Şu anda bakın biz evlerdeyiz ve doğa yanlı da biz trilyonlarca canlıya kastettik.
Daha vakit buluyor ve
Biz bir A dört kağıdı için trilyonlarca ağaç kestik Müslüman kardeşlerim. Yapmayalım, etmeyelim. Bakın şimdi doğa. Şimdi sence Allah belamızı verdi mi?
yavaş yavaş veriyor.
Veri Allah.
<laughs>
Ha. Her şeyin hayırlısı. Şimdi e, biz öncelikle bir doktor değiliz. Biz halkız ve halk olarak buradayız. Halkın sesiyiz biz. Uhu!
Bravo kardeşim, helal.
<laughs> Evet.
Bravo.
Şimdi korunma yollarını anlatacağız size. Korunma yolu bir. Kardeşim oradan kolonya atar mısın?
<laughs> Hop tut kolum. Geliyor.
Wow!
Hala.
Evet, normalde bu kadar iyi tutucu değilim ama güzel tuttum.
<laughs> Vallahi. <laughs>
Bakın arkadaşlar böyle pıs pıs kolonyamız var. Bakın böyle pıslatıyoruz.
Oo, ne? Bir gösterelim.
Zeytinli bu ya. Bu.
Oo, zeytinli var. En sevdiğim.
Tabii tabii ben
Kaç faktör kardeşim? Kaç faktör diyorum? Kaç derece ya?
derece dere.
Kaç derece?
Kardeşim bu vallahi bakalım. Şimdi arkadaşlar Sağlık Bakanlığımız altmış ila seksen derece arasındaki kolonyalarımızı kullanalım demiş değil mi kardeşim?
Kardeşim otuz derece ve üst yok. otuz derece değil. altmış derece ve üstü daha çok öldürme, öldürüyormuş ya galiba.
altmış lan o. Heh.
O yüzden Sağlık Bakanlığı öyle tavsiye ediyor.
Evet şimdi ben burada kardeşime kolonya ikram ediyorum. Aç abi.
Oo, teşekkür ederim kardeşim. Hoş geldin şey mi?
Heh. Evet hoş geldin, evet. Hoş geldin.
Elimizi yüzümüze mi?
Tabii. Sevgili izleyenlerimiz, kolonyamızı gerçekten kullanalım. Özellikle bakın kolonyadan ziyade her dışarı çıkmadan ve her içeri girmeden önce ellerimizi minimum yirmi saniye boyunca ovalaya ovalaya yıkayarak elimizdeki tüm mikroplardan arınalım. Öyle değil mi kardeşim?
Çok haklısın kardeşim valla. Kolonyayı tanıttık kardeşim. Kolonya.
Kolonya, el hijyenimize çok dikkat edelim. Ve burada kardeşimin maske sağlığıyla ilgili bir şey anlatmasını istiyorum.
Şimdi arkadaşlar, izleyiciler. Şurada bir burunu kaplamak için bir metal var. Şunu şöyle buruna geçiriyoruz. Kulağımızdan geçiriyoruz.
Wow.
Kardeşime sor. Sonra da bunu bastırdık mı? Burnunu şekillendirdik mi? Üstten de hava, mikrop, virüs falan alınması için burnumuzu şekillendiriyoruz. Burnumuza. Ve böyle maskeyi takmış oluyoruz kardeşim.
Oh my god. Beyaz seven izleyicileri, Hüseyin kardeşim taktı. Kardeşim kolay mı pratik mi maske takması?
Çok kolay kardeşim. Bak sana gösterdiğim gibi.
Şimdi tamam o zaman. Tanrım şöyle yapıyoruz.
Bak bakalım oğlum. Hayır oğlum. Ha, aferin lan.
Nefes alamıyorum. <laughs> Siz de Hüseyin kardeşimle birlikte el dezenfektanı nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Adını söyleyemediğim için kusura bakmayın. Şimdi bakın Müslüman kardeşlerim, evde el dezenfektanı yapmak çok kolay. Önce
Peki kardeşim, ben de merak ediyorum. Ee, izleyicilerle beraber En iyi el dezenfektanı hangisi?
ha
Kendi yaptığımız oğlum nasıl?
Zeytin kolonyası.
Zeytin kolonyaları. Samila. <laughs> Oo, oğlum markasını da yaptık adamların şeyini ya.
Evet şimdi bak kardeşim, yani ben şahsen bu elde e, dezenfektan en azından içinde ne olduğunu biliyorsun.
Neyse. Dezenfektan. <laughs>
Ama dışarıdakilerin bilmiyorsun. Ama dışarıdakiler daha güvenli de olabilir.
Bak bu adam çok iyi konuşuyor şu anda ya.
Yani.
Maşallah. Helal olsun kardeşim.
Şimdi ben size nasıl yapacağız? Bakın kardeşim.
Evet kardeşim.
İlk maddemizi söyleyelim.
yetmiş mililitre alkol. Bunu nereden bulacağız bilmiyorum. <laughs>
Eskiden Migros'larda satılıyordu. Ben evde rakı yapacaktım arkadaşlar. Ama saf saf alkol abi işte.
Saf alkol mü ya? Etil alkol mü? Ne oğlum bu?
Etil alkol yani.
Ha, kaç paradır kardeşim bunun tahmini?
Çok para abi.
Hadi ya.
Çok yani yetmiş altmıştan aşağı değil.
Sen biliyorsun değil mi? Oha.
Tabii çok para.
Sen e, kaç mililitre alacaktın o zamanlar?
Ha. Ben ben bana bir litre yetiyordu. Ben bir litre işte.
E, bu yetmiş mililitre ya.
Oğlum bu rakı tarifine gider bak ha.
<laughs>
Rakı <laughs> ya evet, biz konumuzdan sapmayalım arkadaşlar. Şöyle bir kutunuz var. Şöyle bir kutunun içine yapacaksınız. Şuna dikkat edelim. İlk önce yağları katıp üstüne alkole yapalım. Çünkü her zaman yağ üste çıkar. Çıkarmayalım. Bu kadar yüz vermeyelim yağ.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Yani sonra şımarıyor, başımıza çıkıyor. Şimdi ilk önce şişemizin içine otuz damla limon yağımızı ekledikten sonra
Ben de şöyle bir şey ekleyeyim mi?
ekle.
Okaliptüs kokusunu sevmeyenler ee, aslında okaliptüs katılıyormuş da on damla lavanta yağı katabilir bence. Çünkü onun şeyi yani temizleme açısından da faydasını olduğunu biliyorum. İsterseniz siz de araştırabilirsiniz tabii.
Yani arkadaşlar şimdi kardeşimin dediği gibi ya okaliptüs yağı ya da lavanta yağı kullanabilirsiniz on damla. Şimdi onun üstüne hemen on damla kekik yağı ekliyoruz. Evet, bir diğer madde
Onun üstüne de on damla tarçın yağını ekliyoruz. Artı kardeşim.
karanfil yağı ekliyoruz onun üstüne de ve
Ve bunların üstüne de yetmiş mililitre alkolü ekleyip güzel bir şekilde karıştırıyor muyuz kardeşim?
çalkalıyoruz, bayağı bir çalkalıyor.
Çok güzel çalkalıyoruz.
Çalkala yavrum çalkala.
Kaç dakika birader?
Yavrum gönlünden ne geçerse. Yani şimdi arkadaşlar hemen kullanıyoruz.
Ha?
Böyle bir iki dakika sağlam bir şekilde çalkalayın. Evde e kendi dezenfektanınızı yapmış olursunuz. Ve ne yapalım diyemiyorum.
Dezenfektan.
Ne yapayım o? <laughs> En önemlisi evde kalmak.
Bravo kardeşim. Hashtag evde kal.
Evet.
Hashtag.
Evde kal Türkiye. Evde gerçekten canımız çok sıkılıyor. Ee, dört duvar üstümüze geliyor. Babamı en son evden kaçmaya çalışırken yakaladık. Zor tutuyoruz evde. Annem de yazık kadıncağız vallahi durumu kabullendi. Evden dışarı çıkmıyor. Şimdi evde zaman geçirebileceğimiz bir aktiviteler bulmamız lazım. Çünkü bu şey yani Şaka değil. Tamam. Ee, korona ile tek dalga geçen millet biz olabiliriz. Ama gerçekten çok iyi.
Helal olsun vallahi lan.
Ama bunun şakası yok. Yani bunu ben diyorum. Hüseyin diyor. İşte kim desin? Sağlık Bakanı diyor. Tayyip amca diyor. Yani diyen diyene. İşte o yüzden önemli olan şimdi güzel izleyicilerimiz, kardeşimin de dediği gibi temiz yaşayalım, temiz ölelim.
Evet kardeşim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Hüseyin'e bir şey soracağım. Hüseyin, milletini çok seven bir Türk genci yolda bir Çinliyle karşılaşınca onu ne yapar?
Allah Allah. Ne yapar?
Korona.
Ha?
Korona.
Allah oğlum ya.
Korona.
Hey, güzel oldu güzel. Ben de sana bir sorum var lan.
Evet şu an sormayın.
Koronanın en çok korktuğu ülke hangisidir?
Hangisi?
Kolonya Cumhuriyeti. Neredesin oğlum?
Kapa kapa gidiyoruz, kapa kapa, hadi hadi. Şimdi biz videomuzu çok fazla uzatmayalım. Çok fazla sıkıcı hale getirmeyelim. Yavaş yavaş kaçalım huzurlarınızdan. Kardeşim eklemek istediğiniz son bir şeyler var mı?
Ee, izleyicilerimizden sadece ricam işte kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim.
Onun da kanalını altta bulabilirsiniz. Bulamazsanız üstte bulursunuz. Üstte de yoksa gelin beni bulun, ben gösteririm. Şimdi
Maşallah maşallah. Helal oğlum.
Şimdi ben de son sözlerimi ekleyeyim artık. Toplum olarak kenetlenmemiz gereken bir dönem. Evde kal Türkiye diyerek huzurlarınızdan ayrılıyorum. Kendinize tatlı ve sağlıklı bakın. Sizi seviyorum.
Maşallah kardeşim, çok iyi video oldu ya.
Cidden gerçekten helal olsun yani, şov yaptık.
Ne oldu lan?
Ah!